Evet, kaptanlarla yarışmamızı başlatacağız. İlk sorduğum soruya en hızlı şekilde doğru cevap veren arkadaşınız ilk kişiyi seçme hakkına sahip olacak. Sorunuz geliyor. 9 kere 6.
54.
Bravo Emir. İlk kişiyi sen seçiyorsun.
Mustafa. İsmail.
Herkes ismini söyleyen kaptanın arkasında tek sıra oluyor.
Cemre. Furkan. Halil. Cemal. Tuana.
Evet, çabuk çabuk gelelim lütfen.
Alperen. Ayşe. Yusuf. İrem.
Evet, hızlı.
Emre. Yaren. Yağmur. Şevket.
Evet. Hemen sıra oluyoruz buraya. Önüme geliyoruz. Tek sıra halinde. Kaptanlar arkaya geçiyor. Evet. Sessizlik. Arka taraf. Başlıyoruz. İlk soru geliyor. 8 kere 7.
8 kere 7 56.
Bravo Mustafa. 8 kere 4.
32. 32.
Bravo İsmail. 8 kere 6.
48.
Bravo Cemal. 9 kere 7.
63.
Bravo Cemre. 9 kere 4.
54.
Bravo Ayşe. 9 kere 8.
72.
Bravo Emre. 9 kere 5.
9. Ay. 50.
9 kere 5.
55.
Bravo Yaren. 9 kere 4. Arka taraf. 9 kere 4.
36.
Bravo Ecrin. 9 kere 3.
27.
Bravo Umut. 9 kere 4.
36. 36.
Bravo İsmail. 9 kere 3.
9, 24. 27.
Bravo İsmail. Şaman, Mustafa. Pardon. 8 kere 6.
Efendim?
8 kere 6.
64.
8 kere 6.
63. 48.
Bravo Cemre. Sessizlik. 8 kere 3.
83. 27. 24.
Bravo Ayşe. 8 kere 4.
32.
Bravo Umut. 6 kere 9.
54.
Bravo İsmail.
7 kere 9.
63.
Bravo Umut, Umut. Çok küçük bir farkla. 7 kere 8.
56.
Bravo İsmail. Ve kazanan
Öğretmenim daha ben varım.
Umut, senin takımındı zaten. Kazanan Umut'un takımı.